Kenya'dan Avrupa'ya Time to Help değerli gönülleri selamlar. Ben Kenya'da Nairobi'de gece kondu mahallesi de doğdum, yaşadım, uyudum. İnanılmaz ki ben bir yaşında, 18 yaşında kadar bırak etin, hiç ekmek yemedim. Bir kere duydum ki bu ara burada Ramazan zamanında geliyordu. Ona sonra Kurban Bayramı'nda gelecekti. Duydum ki beyaz adamlar gelecek. Bu beyaz adamlar merak ettim neler geliyorlar. Bu beyaz adamlara hediyeler getiriyorlar, et eti getiriyorlar. Ben hayatımda hiç et yemedim ama bir kere et yedim o kadar mutlu oldum ki. Bir düş düşündüm ki yar bir ke bir insan bu kadar mutlu olabilir. Binlerce insanlar mutlu olursa ne kadar güzel bir şey sizin için. Time to helping şimdi Kurban bayramına geldi. Gece kondu da yetim çocukları çok fazla. Farklar çok fazla ama hiçbir bu bir, bir şey hiç unutmadılar. Biliyorlar ki bir sene bir kere beyaz adamlar kesinlikle gelecekler, kesinlikle etiyeceğiz. O kadar mutlu oluyorlar ki gerçekten time to helping size yardım çok bekliyoruz. Burada insanlar çok mutlu olacaklar, size çok dua edecekler. Tabii ki bizden çok şey beklemezsiniz ama dualarımızı sizin için olacağız. Allah razı olsun. Çok bekliyorum.